Yapılanmalarını anlatırken karşımıza çıkan şablonlardan biridir. Evet, bir geçim kaynağıdır. Yerleşik dünyanın askeri siyasi ilişkilerine kendi kuvvetleriyle katkıda bulunmak, müdahil olmak, bir tarafta yer almak ve tabii ücret karşılığı olarak bunu yapmak. Bu da Bozkır askeri siyasi yapılanmalarının dış dünya ile ilişkilerindeki kalıplardan birisidir. Bir diğeri arkadaşlar, arada tabii ki Akunlara dair de Bizans İran'ı anlatırken İran doğuda da bir şeyler oluyor. Onlardan da haber veriyor. Dolayısıyla Akun tarihinin de bir kaynağıdır. Hatta çok hoşuna gidiyor Prokopius'un. Akunlardan övgüyle bahseder. Niye? Çünkü arkadan vuruyorlar. Bizans ile İran savaşırken Akunlar zaman zaman arkadan vuruyorlar ve İran'ı meşgul ediyorlar. Bu çok hoşuna gider. Övgüyle de bahsettiğini zaman zaman görürüz. Demek ki daha doğudaki Türkistan'daki Akunlardan, Kafkaslardan inen Suvarlardan ve de Karadeniz kuzeyindeki özellikle iki Türk boyundan bahseder. Utrigur ve Kutrigurlar arkadaşlar. Kutrigurlar, bunun ikisi de Karadeniz kuzeyinde yaşarlar. Kutrigurlar daha batıda, Utrigurlar doğuda, Azak kıyısında olmak üzere. Bunlar Karadeniz kıyısında yaşayan Türk toplulukları. Bunlar Bizans arazisine yağma için gelirler. Yağmasını yapıp geri giderler. Prokopius gizli tarihte Justinianus'u eleştirirken, onun kuzey siyasetini eleştirirken kendince, kendi aklınca barbarları birbirine kırdırdığını düşünüyordu. Ama bu arada Bizans'ın hazinesini bitirdiğinin farkında değildi. O barbarlarla oyunu oynarken barbarlar, yani bu Utrigurlar, Kutrigurlar, Türk boyları, barbarlar onunla oynadı aslında der. Mesela Kutrigurlar Bizans arazisine saldırdıkları zaman Bizanslar Utrigurlara para gönderirlermiş. Bizi bunlardan kurtarın, kurtarırsanız daha da vereceğiz. Utrigurlar da Kutrigurları arkadan vururlarmış, Bizans'a saldıranları. Ve Bizans'ta teşekkür ederek o verilen kaporanın üstünü verirmiş, Utrigurlara ödeme yaparmış. Şimdi bu da Utrigurların hoşuna gitti. Tekrar para almak istiyorlar. Para almaları için ne gerek? Kutrigurların saldırması gerek. Onların ne zaman saldıracağını mı beklemek gerek? Biz Prokopios'a bakarsak bu kez Utrigur ve Kutrigurlar kendi aralarında düzeni kurmuşlar.
Anlaşmışlar, danışıklı dövüş yapıyorlar. Kutrigurlar Bizans'a saldırıyorlar. Bizanslılar hemen korkuya, dehşete kapılıp hemen paraları yola çıkarıyorlar. Utrigurlara, ama Utrigurlar da ya işte zaman geçti, enflasyon var diyerekten fiyatı artırıyorlar, tarifeyi yükseltiyorlar. Bu kez parayı alıyorlar ve aynı şekilde göstermelik bir hareketle Kutrigurlara baskın yapıyorlar güya. Kutrigurlar bunun üzerine geriden vuruldukları için geri dönüyorlar yurtlarına. Ne yapıyorlar? Paylaşmaları gerekiyor. Kutrigurlar da oyunun içindeler. Utrigurların aldıkları parayı bölüşüyorlar. Hoşlarına da gidiyor. Kolay bir işmiş bu. Bunu adet haline getiriyorlar. Arkadaşlar normalde biz bozkır şartlarında 6-7 yılda bir kıtlık sebebiyle dışarıya yönelik yağma hareketi, büyük çaplı yağma hareketi olduğunu hesaplarız. Burada <coughs> biz Kutrigur akınlarının Bizans'ın Trakya'ya, şimdiki Bulgaristan arazisine yönelik Kutrigur akınlarının sık olduğunu görüyoruz. Muhtemelen bu yüzden yani muhtemelen Prokopius haklı. Bizimkiler işi çözmüşler. Kendi aralarında danışıklı bir şekilde artık Bizans'tan nasılsa para geliyor diyerekten bu parayı da her ikisi bölüşüyor. Haber gönderiyorlar Utrigurlara. Biz saldırıyoruz. Tabii Bizans'a da haber gönderiyorlar. Geliyorlar bunlar diyerekten saldırıyorlar Bizans'a. Bizanslar Utrigurlara para veriyorlar. Utrigurlar göstermelik bir hareketle Kutrigurlara saldırıyorlar. Sonra harekat Bizans'a yönelik tehdit duruyor. Sonra oturuyorlar. Verilen parayı aralarında paylaşıyorlar. Ve tarife sürekli yükseliyor, yükseliyor ve Bizans için çok pahalı hale gelmeye başlıyor ve hazineyi gerçekten boşaltmaya başlıyor bu hadise. Tabii hemen kaç yılında öldüğünü bilmiyoruz. Avar istilasını falan görmedi. 553 yılına kadar bazı tarihçilere göre o yıla gelmiyor. Bahsedilen şey kitabın son 8. kitabın yazılışı. Fakat arkadaşlar daha sonraki dönemleri görüp de yazsaydı belki daha farklı bir gözle ve kendine güvenle yazacaktı. Dediklerim çıktı diyerek muhtemelen yazacaktı. Bizans'ı kurtaran şey ancak 558 senesinde Avarların doğudan gelerek Utrigur ve Kutrigurları ezmesi oluyor. Yani Justinianus'un bu barbarları sözde birbirine kırdırma siyaseti değil de Avarların böyle piyangodan çıkar gibi gelip arkadan Karadeniz kuzeyindeki dünyaya hakim olmaları oluyor. Bizans'ı bu sıkıntıdan kurtaran şey. Evet, vaka onu da tam Justinianus işten bu sıkıntıdan kurtulmuş oluyor. Ama Avar meselesinde öteliyor, oyalayıp falan. 565 yılındadır ölümü. 527-565 yılları arasında tahtadır Justinianus. Ama geriye öyle bir miras bırakıyor ki kurduğu her şey tamamen birdenbire paldır küldür gidiyor. Özellikle Kuzey dünyasında kurduğu değil, miras olarak aldığı. Kendisi arkadaşlar Batı Balkanlıdır, İlliryalıdır. Bir İlliryalı köylünün amcasının yanında gelmiştir Justinus'un, 1. Justinus'un 518-527 yıllar arasında tahtta olan amcasından sonra tahta geçmiştir. Kendisinin memleketini kaybediyor. O ötelediği ve yanlış teşhis ettiği Avar meselesi ile hayatındayken onları oyalamayı başarmış ama Justinianus'un ölümü Bizans'ın da en azından Bizans Balkanlarının ölümü anlamına geliyor. Evet, demek ki Prokopius bize bu şekilde <coughs> biz hangi birisine inanacağımız, inanalım dediğimiz iki farklı kitabıyla aslında iki farklı yerden bakarak o dönemin dünya siyasetini, Bizans ökümenesi etrafındaki siyaseti görmemizi sağlıyor. Beri taraftan sadece Bizans'ı eğer çalışmak istiyorsa bir uzman, sınırsız arkadaşlar bilgi var. Yani 25 yılı bu kadar ayrıntılı bir şekilde yazan kolay kolay o kendi dönemine kadar zaten böyle bir şey yok da neresinden bakarsak bakalım muhteşem bir şekilde şahit olduğu dönemi Belisarius'un faaliyetlerini yazıyor. Evet, gizli tarihte de hangisi birisine inanalım dedirten öyle şeyler yazıyor ki artık bu kadar da olmaz diyoruz. Yani kini, hayal kırıklığı demek ki o kadar fazla, neredeyse gizli tarihte söylenenlere inanmama noktasına geliyoruz. Tamam, önceki yazdıklarını, Savaşlar kitabında yazdıklarını tam özgür Çok eleştiri içermeyen bir şekilde yazdı ama <clears throat> beri taraftan durum o idiyse, durum gizli tarihte söylediği kadar feci ise Savaşlar kitabını nasıl o kadar övgülerle dolu olarak yazdı? Arada işte tek tük Justinianus'a laf dokundursa da. Arkadaşlar resmen küfrediyor, söylemediğini bırakmıyor. Yani Justinianus'un bir ancak bir Roma'nın imparatoru değil, şeytanların başı olduğunu söylemekten başlayıp onun eşi Ayasofya'yı yaptıran Theodora'nın anlatıyor ayrıntılarıyla pavyon çıkışlı bir kadın olduğu, hatta kendisi gibi olan General Belisarius'un karısı, o da işte girdiği bulunduğu evdir. Onu da yakından tanır. İkisini baş başa verir. Generali bu üçünden ayırır. Generalin karısı Antonina ve Theodora gençliğinden beri arkadaş olan, ikisi de işte <laughs> bugünkü dille anlatırsak pavyon çıkışlı olan kadınlar, birisi generalin karısı, birisi imparatorun karısı ve birlikteler, işbirliği yapıyorlar. Generalin karısı saray lehine, kendi kocası aleyhine casusluk yapıyormuş. Onlar için çalışıyormuş. O da aynı şekilde ahlaksız bilmem ne kadınmış. Ve o yaptığı hayır işleri, Ayasofya'nın inşası falan filan, bunlar tabii ki halka göstermelik olarak yapılan, kendisinin ahlaksız geçmişini, hatta mevcut ahlaksız yaşantısını gizlemeye yönelik olan, samimi olmayan, gösterişe dayalı dini yatırımlarmış, yapılarmış o Theodora'nın hayır işleri. Justinianus'u da benzer şekilde tanımlar arkadaşlar. Cebbar, öyle kabiliyetli falan da değil. Aklı her şeye ermeyen, kalın kafalı <laughs> bilmem ne söylemediğinde bırakmaz. Zaten bu kadınların, başta Theodora'nın sözüne giden adamdan ne beklenir ki diyerekten arkadaşlar bu şekilde dediğimiz gibi gizli tarihte de Justinianus döneminin, Justinianus'un karısı Theodora'nın ve generalin karısı Antonina'nın günahlarını böyle saçıp dökmekle meşgul olur Gizli Tarih adlı kitabında da. Bu şekilde 6. yüzyılın ortasına kadar gelen dönemin diyelim 25 yıllık 6. yüzyılın ikinci çeyreği diyelim arkadaşlar. Ki Bizans açısından en önemli, bütün Bizans tarihinin en önemli dönemlerinden birisidir. Sonuçta ne dersek diyelim, Justinianus, Bizans'ı en geniş sınırlara tekrar ulaştırmış olan Justinianus'un dönemidir bu. Onun yegane kaynağıdır. Evet.
Unuttuğumuz bir şey kaldı mı bilmiyorum. Burada bitirelim Prokopius bahsini. Peki bir diğer derste görüşmek üzere.